SERIESGAMER T V hepiniz hoş geldiniz. Bugün Vampyr'ın yeni bir bölümünü çekiyoruz. İki gündür video gelmiyor. Bunun nedenini hemen açıklayayım. Dün aslında bir video çekmiştim. Vampyr çekmiştim. Ancak yüklenirken bir problem oluştu ve video silindi. Yani bir, direkt gitti yani orası. Save'i de geri alamadım. O yüzden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Onu söyleyeyim baştan. Assassin's Creed videosu da çekecektim. Ancak o silinince benim böyle bir moral bozuldu. Böyle sinirlendim kendime nasıl oldu filan diye. Çekmek istemedim. Ee, o yüzden iki gündür video gelemedi. <clears throat> Şimdi Vampyr videosuna devam ediyoruz. Vampyr videosu çekeceğiz yani bugün, bugün Vampyr olacak sadece. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bir yan görev yapmışım. Onu da şimdi zaten göstereceğim. Bir de ana göreve bir başlangıç yapmıştım. Ama sadece konuşmalar falan vardı yani. Çok e, büyük bir şey değil, önemli bir şey değildi yani. Şimdi ilk önce bir yan görev, hangi yan görev yaptım onu bir göstereyim. Onu bir göstereyim. Ardından ee, şeye yapacağız. Neredeydi onlar? Heh, burada. Şu yan görevi yaptım. Bu görev, yan görevi de şu adam bir hata yapmış. Bir adamın ölmesine sebep olmuş. Ee, o yüzden bunlar, bunlarla konuştuk ettik filan. Yani şey yaptık işte. Ha, onu koruduk. Aslında yani bu aslında gönderirdim seni ama göndermeyeceğim filan dedi. İşimize yarayacaksın filan gibisinden bir şey söyledi. Bu olayı da araştırmamıştım. Bu kadınla konuştuk. Ana görevimizde bu kadınla konuştu. Ee, şimdi hemşireleri bulmamızı istiyorlar. Hemşire Gwyneth Brannigan ya e, Dorothy Crane ve Pippa Hawkins'i bul. Hop, bir tanesini bulduk. Ya ama yanlış kişiye girdik. Bir dakika dur. Şu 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 yoktu ya.
Have you heard of any underhand dealings going on in this hospital?
Bu hastanede
I have no time for such triviality, my dear colleague.
hiç zamanım yok diyor evet, filan.
We're here to save lives.
Biz hayat kurtarırız gibisinden bir şey söyledi.
Goodbye, Doctor.
Okey, hemşire sen bir gel. Hop.
Good evening, Nurse.
İyi akşamlar Nurse Brannigan. İyi akşamlar dedi o da. Ben şunu hatırlamıyorum yine.
Do you know if any of the hospital staff have criminal backgrounds?
E, suçlu yerlerden bir şey e, biliyorsunuz gibisinden bir şey dedi.
The people who work here all come from very different backgrounds, Doctor. Just like the patients.
Sadece hastalar filan dedi bu da. Okey.
Have you seen a strange man visiting any of the nurses here?
Değişik bir adam gördün mü böyle hastaneyi ziyaret eden dedi.
I've never heard of such a thing, Doctor.
Dur ne dedi?
Have you seen a strange man visiting?
Any of the nurses here?
I've never heard of such a thing, Doctor.
Hemşireleri, e, hemşireleri, hemşireleri ziyaret eden değişik biri gördün mü dedi. Bu da hayır dedi. Okey. Şu adam kim ya? Ha kadın. Ha bununla ilgili de bir kuduru vardı. İşte görevi bu verdi bu arada, ana görevi. Ana görevi bu verdi. Ee, o şekilde. Şimdi görevi yapıyoruz. Şimdi Pippa Hawkins. Sen miydin Pippa Hawkins?
Good evening, nurse.
Good evening, Doctor.
Aynen. Read.
What can you tell me about the strange man visiting one of the nurses during her shift?
Ne söyleyebilirsin değişik bir adam hastaneleri, hemşireleri rahatsız eden, ziyaret eden hasta, e, değişik adam hakkında ne biliyorsun dedi.
Let me guess. You spoke with that old shrew, Harriet Jones. Do not pay attention to her, Doctor. She's full of fanciful tales.
Bir dakika geri gel, ben şeyi anlamadım.
What can you tell me about the strange man visiting one of the nurses during her shift?
Let me guess.
Ha, açıklayayım.
You spoke with that old shrew, Harriet Jones.
Ben Harry Johnson'la konuştunuz mu gibi bir şey.
Do not pay attention to her, Doctor.
Johnson diyor.
She's full of fanciful tales.
She could have been telling the truth about the mysterious man.
O doğruyu söylüyor o gizli adam hakkında.
That old witch will end up in hell soon enough.
Eski yaşlı ee, şey diyor.
Who cares if a nurse finds some happiness where she can?
Yaşlı cadı falan dedi.
She could have been telling the truth about the mysterious man.
That old witch will end up in hell soon enough.
Yaşlı e, bunu yapmayı durdurması lazım diyor.
Who cares if a nurse finds some happiness where she can?
Böyle bir şey yok demeye mi getiriyor?
No matter how you feel about her, Miss Jones deserves our help.
Ona Hanımefendi Jones der.
Who says I don't care for her? Hate is what keeps that old crone alive.
Kim ona e, dikkatli olmamasını söyledi filan gibisinden bir şey diyor. Allah.
What can you...
Let me...
E, başka bir şey yok. Allah Allah.
Goodbye.
İlk önce Dorothy Crane. O neredeymiş ya? Orası neresi be? Bu taraftan ay, cidden anlamadım. Ve bu arada bazen ee, çev... Aa, bir dakika. Bu adamla bir konuşmamız lazımdı ya. Dur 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 dur.
Good evening, Mister Doctor Reid. Why is that?
People who don't sleep at night always seem more alive to me.
Evet. Aa, bir dakika, çok oraya direkt geçeyim.
More interesting, one way or another.
Çok farklı. Ha, bu adamla işte konuşamadık biz bu arada. Bu arada buna da yaşadığınız için şanslısınız mister Cox.
You're lucky to be alive, Mister Cox. I hope you're starting to take better care of yourself.
Umarım e, daha iyi olursunuz, kendinizi daha iyi korumaya başlarsınız diyor. Bu yer e, tamamıyla şey doğru filan diyor.
How could I get better in such a dump?
Hastalık doğru filan diyor. Bunun için biz şey gösteriyor.
Consider yourself lucky that I'm treating all of my patients equally.
E, Bütün aslarıma karşı benimle oynama bir, bir şey diyor.
Don't play the innocent with me. I'm sure you have good reasons to act this way. And also weaknesses that can be exploited.
Evet, hastalık. Okey, onu vermiş olduk. Bunun için yapmıştım ben onu. Şimdi
Do you ever think about that poor fellow I saw you pushing?
e, suya ittiğiniz adam hakkında hiç düşündünüz mü gibi falan bir şey diyor, dedi.
The wounded going make sure I don't forget him. Still fucking hurts. Bastard cut me good.
Beni kesecekti gibi bir şey mi dedi, anlamadım.
What did he want?
O ne yaptı?
I recently had to kill his brother.
Onun kardeşini öldürdüm mü öyle bir şey diyor.
Poor arsehole thought it would be easy to return the favour.
O da onun için. Aa. O sen bir, sen bir canavarsın ya.
You're a monster, Mister Cox. An ungrateful and disgusting man.
Harbiden canavarsın ya.
I'm the toughest bastard you'll ever meet, Doctor Reed. And I don't give a fuck what you think of me.
Benim aklıma şunu hiç önemsemiyorum gibisinden bir şey. Seni, bu adamı öldürmeyecektim ama öldüreceğim şu anda.
You almost died.
What a surprise.
Katilsin de.
The first time I met him, he nearly shit himself.
Ne büyük bir sürpriz. İlk zahmetim. Onu tanışmayın.
Fucking coward. I guess revenge gives you balls.
Alt takımlardan bahsetti.
How is your hospitalization going, Mister Cox?
This is a shitty place with shitty staff.
Hastanedeki şeyinin nasıl gidiyor? Berbat bir yer, berbat bir şey diyor filan bu da.
As long as I'm treated all right, I'll be fine.
Ben bak sana yardım etmeye çalışıyoruz. Var ya,
What's wrong with the hospital?
Come on, Doctor Reed.
hastanede yanlış öğren. Hadi Doktor Reed.
The place is a dump.
Bu yer düşüyor gibi sen kötü ve
Smelly, sad and dirty.
But you're alive thanks to the efforts and dedication of the staff.
kirli diyor. Ama hala e, yaşıyorsun, bunun için teşekkür etmen gerekmiyor mu diyor.
What are you expecting, a medal? I thought saving lives was just part of the job.
Madalya mı vermeliyim filan diyor bu da. Ay seni var ya, seni çok pis öldüreceğim.
Must be an unsatisfactory profession at this time.
En azından bir birkaç bilgi öğreneyim diye bakıyorum şu anda bu arada.
What's wrong with the Pembroke staff?
Yanlış öğrendi. Pembroke
That bastard you sent to bring me here, Milton, I thought he was gonna break all my bones before I reached my bed.
I see.
anlıyorum.
Any other smart comments?
The nurses aren't too ugly, especially that foxy one, Nurse Crane.
Başka no, hastanelere hemşireler çirkin gibisinden bir şey diyordu.
Mad tough attitude or like that.
Ha, ha, hemşireler çirkin değil dedi. Allah'ım yarabbim var ya seni.
How long do you think you can escape the law?
I know this city like the back of my hand.
Ne kadar e, hukuktan kaçacağınızı düşünüyorsunuz diyor.
I know its streets, who to pay, who to avoid, and who to bully.
Bir, bu şehir
I won't get caught.
e, kim yakında öleceksin var ya.
If blood and violence is all you understand, I'm sure it won't be long before you meet
Hmm, seni, seni var ya. Au, bu, bu adam gitti yani. Çok net söylüyorum, direkt gitti yani.
I don't hide who I am. I live my life honestly, which is why I'm
Saklanmıyorum. Dürüstçe hayatımı yaşıyorum falan diyor.
And who are you?
Ve sen kimsin?
I'm the leader of the Wet Boot Boys. One day I'll leave this shitty place and punch in the face all who thought I would not come back.
Wet Boot Boys'ların lideriyim diyor.
What can you tell me about your marriage?
Ne? Evliliğin hakkında ne söylersin Clem?
Marriage is the sweetest cage, they say.
Tatlı bir şeydi falan efendim.
Well, I found myself locked in one with a wild animal.
Evet.
You mean your wife keeps you on your toes?
No, I mean, we both have claws and we both love to bite.
Am I right to assume your wife's letter?
Hmm. Sizin e, karınızın mektubunu gördüm.
I was so mad, I threw away the knife she got me when we got married.
Çok sinirliydi. E, bıç
Your wife gave you a knife as a wedding present.
That knife has always been my lucky charm.
Evliliğinde kılıç bıçak vermiş sanırsam.
If I'd had it in my hand when I got stabbed on that pier, I'd not have been wounded.
Buna. Enay.
A lucky charm. I never would have taken you as the superstitious type.
We all have our flaws, Doc. Mine's to have my weapon of choice for when the really dirty business comes around.
Benim silah seçimim kirli bir iş filan diyor benim şeyim. İşim diyor.
Do you want it back?
I don't need it here, but if you'd be kind enough to bring it to me, I'd be really grateful.
Geri dönmek istemiyorum. Burada durmaya ihtiyacım yok. Evet, gerçekten öyle.
A grateful Clay Cox. I might just find your knife and bring it back to you to see that happen.
Seni yardım kötü.
I can give you directions, but I'd be surprised if you managed to find it.
Yani size bir şeyler verebilirim.
My hideout isn't meant to be found easily.
Ben kolayca bulabilirsiniz diyor. Aa, yeni bir görev çıktı be. Aa, yeni bir yan görev çıktı.
Have you heard of any underhand dealings going on in the hospital?
Blackmail?
Black miyim?
That's not my style.
Bu benim e, tarzım değil diyor.
Too risky.
Çok riskli diyor.
The black market, though.
E, karama, black marketler parayı önemser gibisi.
Now that's where the money is.
I'll leave you for now.
Is this supposed to be an hospital?
Bu
A pig
bundan bir yan görev geldi şu anda. Bunu şey yaparım.
style to smell better.
Çok özür dilerim. Tekrar geldim. Çok özür dilerim. Kesmek zorunda kaldım. Şimdi bir e, anlaşma yaptık ve bu kim be? İlk defa görüyorum. Bir anlaşma yaptık ve bir dakika ya, nerede bu görev? Aa, bu bayağı şeyde. Dur. O zaman ilk önce şu hemşireyi vurarım, sonra şey yaparım, dur. Daha doğru olacak gibi. Aha, orada. Ne yapıyor onlar?
Safe.
Ee, niye geçemiyoruz ama oraya? Nasıl geçeceğiz oraya? Ha.
You're sure you don't come back with me?
Benimle gelemezsin falan gibi mi?
Nah, I have to see someone at the hospital.
Hastanede olan şeyleri gördüm diyor.
Be careful. You look so bad they may keep you as a patient.
Dikkatli ol. Çok kötü diyor.
Fuck 'em. I
I like hospitals or doctors.
Siktir et onları diyor. I don't like, hastanelere ya da doktora sevmiyorum diyor.
Well then, when you go back to Whitechapel, you may find this useful.
Pekala diyor. Whitechapel'ın adıma bunu e, Kur'an şöyle bu nedir diyor.
A pass for a free medical exam by the best nurse available. Just read it.
Aa, hemşirelik sınavından geçmek için en kolay yol falan diyor.
I don't read well, but thank you, I guess.
Okumayacağım ama teşekkür ederim yine de diyor. Öyle bir şey diye duy gördüydüm. Oo. Bu hemşirede bir ayaklar var ha, yani bu hemşire. Onun peşinden gideceğim de ilk önce şu yan görevi bir yapayım arkadaşlar.
Don't it ain't you!
Aa, Allah'ım yarabbim, çıldıracağım artık size ha. Abi.
Fucking boss!
Hop. Ama. O gitti, o da gitti. Vallahi ikide bir bunlar saldırıyor ya durduk yere. Nerede bu ya? Allah Allah. Şu tarafa doğru mu gitmemiz gerekiyor? Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Şöyle geçeyim be. Ya of. Öldürmeyeyim diyorum. İlla öldürüyorsunuz. Öldürtüyorsunuz kendinize ha. Yani harbiden illa kendinizi öldürtüyorsunuz ya. Yürü devam edelim. Şuraya gidelim bakalım bir. Şunun bıçağını vurabilecek miyiz? Bunun bıçağını vurunca bize bir şey verecek sanırsam. Emin değilim ama. Şu aşağıya. Ha, şuradan iniş var. Okey. Aşağıya indik. Karşı tarafa geçmeyeceğiz. Şurada. Senin ben hop. Güzel. Bir şeyler vuruyoruz. Orada bir o. Ama ondan önce şöyle bir etrafa bakayım. <clears throat> Güzel, büyük ve güzel bir bıçak diyor.
This must be Claire Cox's knife.
Bu, bu büyük ihtimal Krakox'un bıçağı diyor.
Fine blade.
Güzel şekilde şey olmuş.
No wonder he wants it back.
Geri geri vereceğiz bıçağı da. Bu adam yani bu adama çok bu adam zaten öldüreceğim için çok da önemli değil aslında geri vermem. O yüzden şöyle bir gidelim.
Şöyle yine bir gidelim tekrardan. Yani adama vermeyeceğim bunu bu arada yani. <clears throat> Onu da söylemek istiyorum. Ama eğer vermek zorundaysam veririm. Sonra zaten adamı öldürünce tekrar üstünden arabilirim diye düşünüyorum. Bu muydu o adam? Ha, bu.
Miss, please, off.
Krakow.
Hey!
Hey doktor dedim.
I have found a gift.
Senin baba a, an, ka, a, a, aa söylemedim.
In that case, you'll be properly rewarded.
Karının hediyesini vurdum diyorsun.
Clay Cox is a man of his word.
I hope that won't make me an accomplice to your future crimes.
Umarım
Who knows what I might do now I feel invincible again.
gelecekteki suçların için sen diyor. Şimdi ama seni var ya ben.
You're lucky to be alive, Mister Cox.
Cool.
Pardon. Sen bir gel bakayım. Burada yapamayız bunu da. Direkt herkesin önünde bunu yapamayız da. Gel bakayım. Gel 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 gel. Şöyle gelsen. Yaptıklarının hesabını şu anda dünya berbat bir yer olduğu için dünya berbat bir yer olduğu için şu anda bunun cezasını verebilecek kişi yok. Bundan dolayı bunu ben yapacağım. Yani ee, burada da adam varmış ama çok sıkıntı yaratacak mı? Selamünaleyküm abi. Bizim bir iki işimiz var ve hastaymış birazcık da. Hastaneden de korkuyormuş. Hastanenin olmadığı bir yere götürüyorum şu anda. Ee, ee, sen gel bakayım gel. Yaptıklarının cezasını çekeceksin. Kardeşini öldürmüş, sonra bu adam ilk başta hatırlıyor, hatırlıyor musunuz bilmiyorum.
I killed, extorted, stole. Now I die.
Ve şimdi ben öldüm.
Fuck it. I live the way I wanted.
Bu yaptığının bir gelecekte bir şey olacak gibi bir şey dedi de. Abi bunu yapmamın nedenini söyleyeyim. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Biz buradayken biz buradayken ee, şey ilk geldiğimizde burada birisiyle yetişiyordu, kakışıyordu falan. Bu adam öldürüp onu denize itti. Tamam mı? Ardından denize ittiği için adam tabii öldü. Şimdi biz onu sorduk. Niye böyle biz niye böyle bir şey yapmıştın filan diye. Orada eğer güzel bir cevap verseydi bunu öldürmeyecektim. Ama dedi ki ben onun kardeşini öldürmüşüm. O da benden intikam almak için geldi ve beni öldürmeye çalıştı dedi ve ben de onu öldürdüm dedi. Yani iki tane aslında cinayet işlemiş olmuş oluyor bu şekilde.
Yani yapacak bir şey yok. Bunun şu an cezasını bir tek biz verebildik. Onu da yaptık zaten. Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Şimdi şu göreve gidelim. Ana göreve.
Can't just die like this.
Sen kimsin be abi? Bu arada.
Please, sir.
Lütfen efendim.
I need your aid.
Yardıma ihtiyacım var.
What's going on?
Ne oluyor?
I'm Blight, sir. Newton Blight.
Newton Bright. Ben Bright.
I've lost my mate.
Newton Bright efendim.
Can't find him anywhere.
I'm Doctor Jonathan Reid from the Pembroke Hospital.
Arkadaşımı kaybettim. Ben Doktor Jonathan Reed. Pembroke Hastanesi'nde.
Please, calm down and give me more details.
Lütfen sakinleşin ve bana daha fazla detay verin.
Oswald and myself were both infantry, sir.
Oswald ve ben... E,
We were en route for the hospital, but...
hospital, hastaneye geldik benim.
but we had a disagreement. And Oswald ran off towards the canal.
How long have you been searching for him?
Kanal kaçı ne kadar oldu diyor.
I can't go there. Too many rats by the water.
Neyse oraya nasıl? Çok fazla şey e, fare falan var diyor.
I can't stand them since the war, sir.
O yüzden yapamadım diyor.
Can't stand them at all.
Don't be ashamed, Mister Blight. Many soldiers who survived the trenches suffer from musophobia.
Çok fazla
I'll see what I can do for your friend.
sizin için arkadaşınızdan için ne yapabileceğim bakacağım filan dedi. Şu lazımmış buna. Bu adamın korkusu varmış. Farelerden korkuyormuş. Arkadaşının peşinden gidememiş. O yüzden onun olduğu yerde. Bu arada bu adam da ölmüş oldu. Bunun ruhundan bin X P kazanmışız bu arada. Adamın hikayesini buraya yazmış. Craig Cox otuz yaşında bir erkek. Ee, çok düşük bir, yani çok kötü bir hayatı var. Düğme istiyoruz. Ee, Wet Boot Boss Boys'ların e, Boys'un e, lideri. Lideriydi artık yani öldürdüğümüz için bunlar. Ama hadi şurayı çevireyim. Bir dakika hemen. Şey olmuyor. Yani normalde bu oyunda çok fazla böyle bir şey yapmayı düşünmüyorum. Tabii yani bir iki kişi daha var. Bak o iki kişiye zaten söyledim. Bir tanesi hemşireydi, bir tanesi de a, şeyin şoför, e, hastanedeki bir şeyin şoförü, e, ambulansın şoförü. O ikisini zaten öldüreceğim. Bunu zaten söyledim. O ikisi de gidecek. O ikisi de yorucu yani. Ama başka birisine karşı yapar mıyım bilmiyorum yani. Adam insanların şeyine göre. Yaşam hayatlarına göre yani ve cezası verilmesi gerekiyorsa vereceğiz. Ama normalde çok fazla bir şey yapmayacağım yani. Craig Cox otuz yaşında erkek. Belki de karısı Edwina dışında diğer insanları umursamayan alçak bir hayat.
East End Dock'un en sert çetelerinden biri olan Islak Bot çocuklarının lideriydi. Bencil olduğu kadar da sertti. Bay Cox tüm insanları av, düşman veya araç olarak görüyor gibiydi. Edwina'yı kadın meslektaşı olarak görüyordu. Edwina saygı duyduğu tek kadındı. Belki de ona karşı çıkmaya cesaret eden tek kadın olduğu için. Ancak Bay Cox ben onu öldürürken dünyaya lanet okumakla meşgul olduğundan son düşüncelerinden yoksundu. Allah, bunu yapmak gerekiyordu. Birinin cezasını vermesi gerekiyordu bu adama. Senin bir medikal desteğe ihtiyacın var mı?
Do you need medical attention, sir?
Yani arkadaşlarının kaybolmuş, ona yardım edeceğiz de.
No thanks, sir. Unless you're able to get rid of every rat in London.
Okey, yok. Tamam. Kendin hakkında bilgi versene.
Can you tell me about yourself?
I'm Oswald's best friend.
Ben Oswald'ın en iyi arkadaşıyım.
We served in the same regiment, sir.
Aynı zamanlarda eğitim almış sanırsam.
Taken care of each other since we came back from the front.
Tek birkaç gün tekrar geliyorum. Arkadaşın hakkında ne diyebilirsin?
What can you tell me about your friend?
His name is Oswald Thatcher.
Onun adı Oswald Thatcher.
We survived the war together.
Savaşta birlikte e, hayatta kaldık.
Oswald is nervous and quite fragile since we came back from the war.
C- Savaştan sonra işte birazcık sıkıntılar olmuş. Ne yapıyorsun?
This is a dangerous part of town.
Burası ta, ta- şehrin
What are you doing?
We were looking for the Pembroke Hospital.
tehlikeli tarafı. Ne yapıyorsunuz burada? Has, Pembroke Hastanesi'ne yapıyorduk.
We both need help.
Yardıma ihtiyacımız vardı.
Treatment, I mean. To get some sleep.
Birazcık uyumak için.
Just need to feel better, sir.
Daha iyi hissetmek için efendim. Arkadaşlarının yeri nerede?
Where was your friend the last time you saw him?
En son gördüğünde neredeydi?
He went down by the canal.
Kanların kanlara gitmiş diyor.
He didn't want to go to the hospital. I think he went to the sewers on purpose.
Hastaneye gitmek istemiyordu falan dedi.
So I couldn't go after him.
Hmm, okey, tamam. Ben senin arkadaşına bakacağım.
I have all the information I need for now. If I find anything out about your friend, I'll let you know as soon as I can.
Thank you, Doctor Reid.
Hemen geliyor. Evet, tekrardan geldim. Bu arada saate de baktım, yirmi üç dakika olmuş. Daha doğrusu yani e, videonun dakikasına baktım, pardon. yirmi üç dakika olmuş. Şöyle yaparım. Gidelim bir e, yatma yerine. Şu anda üç bin beş yüz otuz beş X P'miz var. Bunu bir harcayalım. Ve videoyu bitirelim. Bugün bir yan görev yaptık. İlk infazımızı yaptık aslına bakarsanız bir de. İnfaz diyeyim yani buna ben. Ee, şimdi gidelim. Buradakiler full yenilenecek sanırsam, vallahi bilmiyorum ama. Okey, şöyle gelelim. <clears throat> Buna geldik. iki bin. Şunu arttırıp bunu arttırmak güzel oldu. Pençe arada kullanıyorum. Can arttırma şeyi bin üç yüz. Buna da bastım.
Bu kaçtı? bin. Okey ama bunu yapamayacağız şimdi. Bunu çok az kullandım bu arada. Bunların ikisini daha çok kullandım buna göre. Şu, ha şunlar da açılmış valla. Şu, en önemli yer bence şuralar bu arada, buralar. Daha önemli gibi gel, geliyor bana niyeyse. Niyeyse değil yani <laughs> şu anda. Bu can arttırıyor. Bu da e, harcanma hızını yavaşlatıyor sanırsam, bilmiyorum ama. Tam onun ne olduğunu anlayamadım. Kan kapasitesi gibi bir şey diyor, düşürdü. Aynen. Isırmakla ilgili bir şeyler var filan işte. Yani ee, burası daha önemli. Pasif skill'e daha önemli gibi geliyor bana aktif skill'lere göre. Ama biz şu anda aktif skill'leri geliştirdik. Güzel oldu bence. Bu direkt iki yüz elli can basacak şu anda bize galiba, değil mi? Aynen. iki yüz can basıyordu, iki yüz elli can basacak. Bunun da damage'i iki yüz yirmiden iki yüz altmış beş çıkmış oldu yani. Güzel bir şey oldu bence. Kabul edelim bu arada bunda. Hop, bu yeteneklerimiz gelsin. O zaman ha bu adam öldüğünü gösteriyor bize. Aynen. Sağlık, şu, şuraya gidebilsek şu adamın sağlığıyla ilgili de bir şey yapacağım bu arada ama oraya gidemedik bir türlü ya. Bunları zaten migrenlerine dair bir şey yapamıyorum. Şu adamın da nerede olduğunu hatırlayamıyorum hala. Burada zaten burayı bilmiyoruz zaten. Ee, niye de yüzde doksan iki bu arada? Hepsi sağlıklı gibi duruyor. Ha, şu son adam bir tek bellidir. Belki ondandır. Neyse. Bunu götürdük. Yani şu an bu arada kimleri götürmek istiyorum? Buradan hiçbirini öldürmek istemiyorum. Yani çok bir şey, çok bir kötü kişiler değil gibi geldi bana. Şundan emin değilim. Buradan şunu götürmek istiyordum. Onu götürdük. Şu ikisi bu arada bir de. Şu ikisi bir de. O ikisini götür, oradan şey yapmak istiyorum. Buradakilerden daha emin değilim. Oralara bakmak lazım. Burayı zaten bilmiyoruz daha. Pekala. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz tabii lütfen beğenmemeyi lütfen unutmayın. on bir seviye olduk bu arada. Şu yukarıdan görebilirsiniz. Şimdi şu cam barının yanında on bir yazan yer bizim seviyem. Bir de şunlara bakalım. Ee, ha şu Klein şeyine bakarım bir. Hangisi daha iyi? yetmiş iki damage. Bende hangisi var? yüz dört. Şunun yerine şunu koyabiliriz mesela. Aynen. Okey. Şimdi şuradan bir tekrardan bakarım. Buna da bir bakarım en son. Bunu bir şey yapabiliyor muyuz? Yok.
Buna da yapamıyoruz. Bunu yapamıyoruz. Yok. Yok. Ne belki bunu yapabiliyoruz da. Ben onları kullanmıyorum. Ben şunu kullanıyorum. Silah kullanıyorum. O yüzden silah bakacağım. Yok. Ona da bir şey yapamıyoruz. Şunları yapalım. Belki bunlardan sonra yapılabilirdir bir şeyler. Hana yok. Şuna tekrardan bakarım. Yok. Okey. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz lütfen beğenmemeyi unutmayın. Kanala abone olup zil tuşuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.